Merhaba sevgili gençler, ilk dersimiz fizik bilimine giriş. Fizik bilimine giriş ünitesinden son sekiz yılda T Y T'de iki soru, M S Ü'de tam beş soru çıktı. Özellikle bu ünitede çıkmış kazanımlar üzerinde ağırlıklı olarak duracağız. Şimdiye kadar hiç sorulmamış, sorulması da çok muhtemel olmayan, tamamen ünite bütünlüğü açısından anlatılan kazanımlar üzerinde ise çok fazla durmadan temel bilgileri verip geçeceğiz. Sonuçta sizin gereksiz yere vaktinizi çalmak istemiyoruz. O zaman dersimiz başlasın. İlk olarak fizik bilimi ve önemiyle başlayalım. Fizik, uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen, gözleme, deneye ve akıl yürütmeye dayalı uygulamalı bir bilim dalıdır. Gençler, fizikle bilimsel bilgiye ulaşmak için sadece deney yapmak olmaz. Gözlem, akıl yürütme, çıkarımlarda bulunma da yine bilimsel bilgiye ulaşmak için kullanılan yöntemlerden bazılarıdır. Fizik, evreni keşfetme yolunda ilerlerken teknolojiyi geliştirmiş ve hayatımızı kolaylaştırmıştır. Hayatımızı kolaylaştıran birçok ürüne fizik biliminin prensip ve yasaları kullanılarak ulaşılmaktadır. Araba, uçak, televizyon, bilgisayar, tıbbi cihazlar, ampul ve makinelerin yapımında fizik biliminin katkısı oldukça büyüktür. Şimdi gelelim fiziğin alt dallarına. Fiziğin alt dallarıyla ilgili gençler şimdiye kadar hiç soru gelmedi. Bunun da sebebi alt dallar birbirine çok yakın olduğu için açıkçası gençler böyle keskin çizgilerle ayrılmadığı için bu yüzden öğrencinin kafasında bir soru işareti oluşmasın diye konudan soru sormuyorlar.
Ya çıkarsa?
Ya çıkarsa?
Ancak biz yine de kazanımlarda olduğu için temel bilgileri verelim ve birkaç örnek çözerek geçelim. Fizik biliminin alanı çok geniş olduğundan ilgilendiği konuların alt dallara ayrılarak incelenmesi gerekliliği ortaya çıkmıştır. Ancak fiziğin alt dalları birbirinden bağımsız değildir. Alt dalların çalışma alanlarında diğer alanlara ait bilgiler de bulunur ve bu dallar birbirinin sonuçlarından faydalanır. Şimdi fiziğin alt dallarını inceleyelim. Birinci alt dalımız gençler mekanik. Mekanik deyince anahtar kelimelerimiz kuvvet, denge ve hareket gençler. Kuvvet, kuvvet etkisinde hareket ve kuvvet hareket enerji arasındaki ilişkiyi inceler diyebiliriz. Mekaniğin uğraş alanına dişli çarklar sonuçta bir dönme hareketi yapıyor. Gezegenlerin yörüngeleri, kuvvetin etkisinde bir hareket söz konusu, sesin oluşumu bir titreşim hareketi, gemilerin su yüzeyinde kalması, kaldırma kuvveti, köprü ve binaların yapımı, kuvvete karşı dayanıklılık, uçağın uçuşunda bir kuvvet hareket söz konusu, yarış arabalarının aerodinamik yapısı, sürtünme kuvvetine karşı engelleyici tasarımlar yapılır, rüzgarın oluşumu yine basınç farkıyla açıklanır. Bunlar örnek verilebilir. iki. Elektromanyetizma. Elektrik yükü, yüklü parçacıkların etkileşimleri ve hareketlerini, manyetik maddelerin özelliklerini ve oluşturdukları etki alanlarını inceler. Elektrikli cihazların çalışması, elektrik yüklerinin hareketi ve manyetizma konularını inceler.
Elektromanyetizmanın uğraş alanına lambanın yanması, sonuçta bir elektron hareketi söz konusu, elektrik akımı, pusulanın sapması yine dünyanın manyetik alanı sayesinde gerçekleşir. Yıldırım ve şimşek oluşumlarında elektriksel etki söz konusu, M R cihazı, mıknatıslar, bunlar örnek verilebilir. üç. Termodinamik, sıcaklık, ısı, ısı alışverişi, ısı enerjisinin yayılması, genleşme gibi konuları inceler gençler. Termodinamiğin uğraş alanına yağış şekilleri, yağış şekillerinde gençler yağmur, kar gibi olaylarda hal değişimi söz konusu, bir ısı alışverişi söz konusu. Yalıtım malzemeleri, evlerin ısıtılması, küresel ısınma, sıcak su kaynaklarından enerji edilmesi örnek verilebilir. Dördüncü alt dalımız optik. Optik deyince aklımıza gençler optikçi geliyor, gözlük satan dükkan geliyor aklımıza. Tabii ki gözlük bir görme olayıdır. Görme olayının gerçekleşebilmesi için ortamda ışığa ihtiyaç vardır. O zaman optik ışık konularını inceler diyebiliriz. Işığın yapısını, ışık olaylarını, ışığın maddeyle etkileşimini inceler. Gölge oluşumu, aydınlanma, ışığın yansıması, kırılması, girişimi, renk ve görme olayı, ışıkla ilgili konular optiğin konuları arasında yer almaktadır. Optiğin uğraş alanına aynalar, sonuçta ışığın yansıması söz konusu, merceklerde ışığın kırılması söz konusu, mikroskopta yine mercekler kullanılır, fotoğraf makinesinde mercek kullanılır, gözlük, büyüteç, dürbün, fiber optik kablolar bunlara örnek verilebilir. Beşinci olarak katı hal fiziği. Katı hal fiziği deyince gençler aklımıza kristal yapılı katı maddeler gelmeli. Katı maddelerin, özellikle kristallerin çok atomlu moleküllerin oluşturduğu yapıları ve özelliklerini inceler. Katı hal fiziğin uğraş alanına yarı iletkenler, flash bellek, C D, kalem ucu, şarj edilebilir piller, leke tutmayan kumaşlar, granit tencereler örnek verilebilir. altı. Atom fiziği. Atomun ve moleküllerin yapısını, atomların ve moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerini, atomun enerji düzeylerini inceler diyebiliriz. Atom fiziğin uğraş alanına yapay zeka, üç D yazıcılar, nanoteknoloji, kuantum bilgisayarlar örnek verilebilir. yedi. Nükleer fizik. Gençler, atom fiziği ve nükleer fizik birbirine yakındır ancak bunları ayıran ince bir çizgi vardır. Nükleer fizik atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki etkileşmeleri, kararsız çekirdeklerin yaptığı ışımaları inceler. Atom fiziği atomun genel yapısı, nükleer fizik ise biraz daha spesifik diyebiliriz. Atomun çekirdeğini, çekirdekteki olayları inceler diyebiliriz. Nükleer fiziğin uğraş alanına yıldızlarda enerji üretimi, burada nükleer tepkimeler gerçekleşmekte gençler. Arkeolojik kalıntının kökeninin belirlenmesi, radyasyon, P E T cihazı, pozitron emisyon tomografisi, hatta gençler röntgen cihazıyla da hastaların teşhisinde ve tedavisinde kullanılan bu cihazlar örnek verilebilir. Sekizinci ve sonuncu alt dalımız gençler yüksek enerji ve plazma fiziği. Atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki ilişkiyi inceler. Aynı zamanda maddenin dördüncü hali olan plazmanın yapısını ve enerji kaynaklarını inceler. Yüksek enerji ve plazma fiziğinin uğraş alanına savunma, uzay ve roket sanayisi, yıldızların oluşumu, nükleer atıkların arıtılması gibi örnekler verilebilir. Aynı zamanda gençler kutup ışıkları adı verilen auroralar, floresan ve neon lambalar da örnek verilebilir.
Evet, dikkat! Fiziğin alt dallarının baş harfleri kullanılarak kamyonet şifresi oluşturulabilir. Sırasıyla gençler katal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma ve termodinamik. Şimdi bunlarla ilgili gençler birkaç soru çözelim. Yandaki şekilde eski zamanlara ait dikey olarak yerleştirilmiş güneş saati gösterilmiştir. Güneş gökyüzünde ilerledikçe çubuğun ucunun saat üzerinde bıraktığı gölge farklı saat çizgilerine denk gelecek şekilde hareket eder. Bu tasarımlarda pusula yardımıyla çubuğun coğrafi kuzeyi gösteriyor olmasına dikkat edilir. Yukarıda verilen bilgilere göre güneş saatinin çalışmasında fiziğin hangi alt dallarından yararlanılmıştır? Gençler dikkat ederseniz güneş gökyüzünde ilerledikçe bir gölge bırakıyor çubuk tarafından. Gölgenin oluşumu tabii ki bir ışık olayı olduğuna göre optik inceler diyoruz. İkinci olarak da gençler bu tasarımlarda pusula yardımıyla çubuğun coğrafi kuzeyi gösteriyor olmasına dikkat ediliyormuş. Pusula da tabii ki gençler manyetik alan sayesinde yön gösterdiği için elektromanyetizmanın bir konusudur. Bu yüzden cevabımız elektromanyetizma ve optik olan C seçeneği. Teknolojinin hızla gelişmesiyle günümüzde restoranlarda müşterilere hizmet veren robotlar üretilmektedir. Bu robota ait bazı bilgiler aşağıdaki gibidir. Buna göre robotun özelliklerine bakılarak aşağıda verilen fizik biliminin alt dallarından hangisinin uğraş alanına giren bir özellikten bahsedilmemiştir? Yapay zeka sayesinde sorulara cevap verebiliyor. Yapay zeka atom fiziğinin konusudur gençler. Müşterilerin fotoğraflarını çekebilecek kamera donanımına sahip ise kamera gençler optiğin konusudur. Sonuçta yapısında mercekler barındırır. Aşırı ısınmayı önlemek için soğutma sistemi mevcuttur. Isı sıcaklık olaylarını konu alan fiziğin alt dalı termodinamiktir. Müşterilere tabağı uzatabilmesi için hareketli kollara sahipse gençler kuvvet hareket mekaniğin konusudur diyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği nükleer fiziktir. Nükleer fizik atom çekirdeğinin yapısını, çekirdekteki ışımaları inceleyen fiziğin alt dalıdır. Akarsular büyük bir enerjiyi de beraberinde taşır. Akarsular yüksek bir noktadan akıtıldığında sahip oldukları bu enerji sayesinde pervane gibi kolları olan su türbinlerinin dönmesini sağlar. Akarsuyun gücünün enerjiye dönüştürüldüğü bu santrallerde fizik biliminin hangi alt dalları büyük öneme sahiptir? Gençler hidroelektrik santrallerinde suyun hareketi sayesinde türbinler döner ve elektrik enerjisi elde edilir. Suyun hareketi ve bu hareket sayesinde türbinlerin dönmesi gençler mekaniğin konusudur diyoruz. İkinci olarak da gençler burada jeneratörler yardımıyla elektrik enerjisi üretildiğine göre elektromanyetizmanın konusudur. Bu yüzden cevabımız B seçeneği mekanik ve elektromanyetizma. Şimdi gelelim gençler Ö S Y M'nin en çok soru sorduğu kısma. Fiziksel büyüklüklerin sınıflandırılması. Fiziksel büyüklükler gençler ilk olarak temel ve türetilmiş olmak üzere ikiye ayrılır. Bir, temel büyüklük. Temel büyüklük herhangi bir çıkarımdan gelmeyen ve içinde başka bir büyüklük barındırmayan, tek başına anlam ifade eden büyüklüklere temel büyüklükler denir. Ve gençler fizikte sadece yedi tane temel büyüklük tanımlanmıştır. Şimdi bu yedi temel büyüklüğü inceleyelim. Evet gençler burada bir tablo görüyorsunuz. Tabloda S I dediğimiz uluslararası sistemde kabul edilen temel büyüklüklere ait bazı bilgiler verilmiştir. Peki bizim için önemli olan burada hangi bilgiler? Tabii ki temel büyüklükleri ilk olarak bileceğiz.
Ardından S I birimini bilmemiz gerekiyor ve ölçüm aracını bilmemiz gerekiyor. Semboller çok da önemli değil. Birinci temel büyüklüğümüz kütle. Kütlenin gençler S I'deki birimi, uluslararası birim sistemindeki birimi kilogramdır. Gençler gram, ton bunlar da evet kütle birimidir. Ancak uluslararası birim sisteminde kabul edilen birimi kilogramdır. Dikkat edelim. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken, günlük hayatta biz kilo kavramını kullanıyoruz. iki kilo patates aldık, üç kilo elma aldık. Gençler kilo bir birim değildir. Kilogram bir birimdir ancak kilo herhangi bir büyüklüğün birimi değildir. Kilo ne? Kilometre mi? Kilojül mü? Kilokalori mi? Yani kilo herhangi bir birim değildir. Buna dikkat ediniz. Doğrusu kilogramdır. Ve gençler kütlenin ölçüm aracı eşit kollu terazidir. İkinci temel büyüklüğümüz ışık şiddeti. Işık şiddetinin S I'deki birimi kandela, fotometre aracıyla ölçülür. Üçüncü büyüklüğümüz sıcaklık. Buraya dikkat edelim gençler. Sıcaklık S I birimi en çok karıştırılan temel büyüklüklerden birisidir. S I'deki birimi gençler Kelvin'dir. Evet, günlük hayatta biz santigrat derece kullanıyoruz. Amerika'da Fahrenheit derece kullanılıyor. Ancak sıcaklığın S I'deki birimi Kelvin. Buna dikkat ediniz. Ölçüm aracı ise tabii ki termometre. Dördüncü olarak akım şiddeti. Akım şiddeti yerine elektrik akımı ifadesi de kullanılır. Buna dikkat edelim. Birimi amper ve ampermetre ile ölçülür. Beşinci olarak madde miktarı. Madde miktarının birimi mol. Mol gençler bir sayıdan ibaret olduğu için özellikle kimya dersinde görüyorsunuz. Bunun herhangi bir ölçüm aracı yoktur. Sayıdan ibaret. Altıncı temel büyüklüğümüz uzunluk. Uzunluğun S I'deki birimi gençler metredir. Evet, santimetre, kilometre bunlar da bir uzunluk birimi. Ancak uluslararası birim sisteminde kabul edilen metredir. Uzunluk gençler şerit metre, cetvel, kumpas, mezura gibi çeşitli ölçüm araçlarıyla ölçülebilir. Ve son olarak gençler zaman. Zamanın S I'deki birimi saniyedir ve gençler kronometre ve saat ile ölçüm yapılabilir. Dikkat! Temel büyüklüklerin baş harfleri kullanılarak kısa muz şifresi oluşturulabilir. Ancak gençler bu kısa muz şifresine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki K harfi kütleyi temsil eder, sakın kuvvet ile karıştırmayın. I harfi ışık şiddetini temsil eder, ısı ile karıştırmayın. S harfi sıcaklığı temsil eder, sürat ile karıştırmayın. A harfi akım şiddetini temsil eder, ağırlık ile karıştırmayın. M harfi madde miktarını temsil eder, manyetik alan ile karıştırmayın. U harfi uzunluk, başka herhangi bir şeyle karıştırmazsınız. Z harfi de zaman, başka bir şeyle karışamaz zaten. O yüzden gençler sadece kısa muz şifresini bilmek yetmez. Bunların hangi temel büyüklüklerini temsil ettiğini de doğru bilmemiz gerekir. İkinci olarak gençler türetilmiş büyüklükler diyoruz. Birden fazla temel büyüklük kullanılarak ifade edilen büyüklüklere türetilmiş büyüklük denir. Fizikte yedi temel büyüklüğün haricindeki tüm büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir.
Türetilmiş büyüklüklerin bir kısmına ait bazı bilgiler tabloda verilmiş gençler. En önemlilerini sizler için yazdık buraya. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Özellikle gençler birimlerini bilmemiz gerekiyor. Kuvvet bir türetilmiş büyüklüktür. Birimi Newton'dır. Ağırlık bir türetilmiş büyüklüktür. Birimi yine Newton'dır. Gençler kütle ve ağırlığı birbiriyle karıştırmayın. Kütlenin S I'deki birimi kilogram, ağırlığın birimi Newton. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık ise kütleye etki eden çekim kuvvetidir. Bu ikisini birbiriyle karıştırmayın. Hız türetilmiş büyüklüktür. Birimi metre bölü saniye. Enerji türetilmiştir. Birimi joule. Gücün birimi watt. Basıncın birimi Pascal. Elektrik yükü birimi Coulomb ve ivmenin birimi gençler metre bölü saniye kare. Bu büyüklükleri ve birimlerini de bilmemiz gerekir. Şimdi de gençler fiziksel büyüklükleri vektörel ve skaler büyüklükler olmak üzere ikiye ayıralım. Bir, skaler büyüklükler. Sadece ölçü değeri ve birimi ile ifade edilen büyüklüklere skaler büyüklükler denir. Dikkat! Skaler büyüklükler ifade edilirken yön bilgisine ve doğrultuya ihtiyaç duyulmaz. Peki skaler büyüklüklere örnek olarak neler verilebilir? Bunlara bakalım. Fizikte yedi temel büyüklüğün tamamı aynı zamanda skaler büyüklüklerdir. Evet, temel büyüklüklerin tamamı skaler büyüklüktür. Yani yön bilgisine ihtiyaç olmadan ifade edilebilir. Diğer örnekler ise gençler iş, güç, direnç, ısı, elektrik yükü, hacim, enerji, potansiyel fark, öz kütle, sürat, basınç, bunlar da yine örnek verilebilir. Yani bu büyüklükler ifade edilirken yön bilgisine ihtiyaç yoktur. Burada bir dikkat daha diyelim gençler. Temel büyüklüklerin tamamının skaler büyüklük olduğunu söyledik. Ancak skaler büyüklüklerin tamamı temel büyüklük değildir. Mesela iş bir türetilmiş büyüklüktür. Sürat bir türetilmiş büyüklüktür değil mi gençler? O yüzden buna dikkat edelim. İki. Vektörel büyüklükler sayı ve birimin yanında yön de belirtilerek tanımlanabilen büyüklüklere vektörel büyüklük denir. Vektörel büyüklüklere en önemli örnekler gençler kuvvet. Kuvvet belirtilirken sadece sayı ve birim yeterli değildir gençler. Yön de gereklidir. Hıza dikkat edelim gençler. Hız vektörel büyüklüktür. Ancak sürat skaler büyüklüktür. Buna dikkat ediniz. Evet, bu ayrım sorulabilir bize. Bir arabanın hızından bahsediyorsak doğu yönünde seksen kilometre bölü saat hızla deriz. Ancak sürati söylendiğinde yönün bir önemi yoktur. Çünkü sürat skaler bir büyüklüktür. Konum yine vektörel büyüklüktür. Tork, ağırlık, ivme, yer değiştirme, elektriksel alan, manyetik alan bunlar vektörel büyüklüklere örnektir diyebiliriz. Yönü ve büyüklüğü olan doğru parçalarına vektör denir. Vektörel bir büyüklük başlangıç noktası, yön, doğrultu, şiddet gibi özelliklere sahiptir.
Örneğin gençler burada gördüğünüz gibi dört birim büyüklüğünde bir vektör çizilmiş. Büyüklüğüne dört birim diyebilirsiniz. Buradaki örneğe baktığımızda gençler burada bir başlangıç noktamızı şu şekilde gösterebiliriz. Buraya A dersek başlangıç noktası A'dır. Okun ucunun gösterdiği tabii ki yöndür. Mesela buraya doğu dersek gençler bu vektör doğu yönündedir. Tabii ki buraya da batı diyelim. Doğrultuyu söylerken dikkat edelim gençler, çift yön söylenir ve birbirine zıt olan iki yön söylenir. İki yön söylenir. Batı doğu doğrultusuna diyebiliriz. Eğer bu vektörün yönü batı olsaydı yine doğrultuya batı doğu doğrultusu diyecektik. Buna da dikkat edelim. Yani hem aynı yöndeki hem zıt yöndeki vektörler aynı doğrultudadır diyebilirsiniz. Şiddet veya büyüklük ise gençler burada dört birim çizildiği için dört birim diyebilirsiniz. Bir dikkat daha gençler. Vektörel büyüklüklerin tamamı türetilmiş büyüklüktür. Buraya dikkat edelim. Ancak türetilmiş büyüklüklerin tamamı vektörel büyüklük değildir. İçlerinde skaler olan da vardır. Şimdi fiziksel büyüklüklerle ilgili de soru çözelim. Ahmet fizikteki büyüklüklerin skaler ve vektörel oluşlarına göre aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Ahmet'in hazırladığı tabloda hangi ikisi yer değiştirirse Ahmet doğru bir tablo hazırlamış olur. Skaler büyüklüklere bakalım gençler. Işık şiddeti evet skalerdir, yön belirtmez. Zaman skalerdir. Kuvvet skaler değildir gençler. Bu yanlış. Kuvvet yön belirttiği için gençler vektörel büyüklüktür. Sıcaklık skalerdir. Akım şiddeti skalerdir, yön belirtmez. Vektörel büyüklüklere bakalım gençler. Konum vektörel büyüklüktür. Uzunluk skaler büyüklüktür gençler. Vektörel değildir. Uzunlukta yön belirtilmeye ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla kuvvet ve uzunluk yer değiştirmeli. İvme vektörel büyüklüktür. Hız vektöreldir. Yer değiştirme vektöreldir. Bu yüzden cevabımız kuvvet ve uzunluk. Birimler ile ifade edilen fizikteki kavram ve nicelikler temel ve türetilmiş olmak üzere sınıflandırılabilir. Bu bağlamda aşağıdaki tabloda bazı kavramlara ait nicelik sınıflandırmaları ve birim eşleştirmeleri yapılmıştır. Buna göre tablodaki kavramların hangisinin nicelik sınıflandırması ve biriminin her ikisi de doğru olarak eşleştirilmiştir. İlk kavramımız ivme. İvme türetilmiştir. Doğru gençler. Sonuçta temel büyüklüklerin şifresi kısa muzlu, kısa muzda ivme yer almamakta. Birimine metre bölü saniye yazmış gençler, bu hızın süratin birimidir. İvmenin birimi metre bölü saniye kare olmalıydı, yanlış. Kuvvet temel büyüklük değildir gençler. Kuvvet türetilmiş büyüklüktür. Birimi Newton'dur, doğru. Akım şiddeti temel büyüklüktür, doğru. Birimi volt değil amperdir. Işık şiddeti türetilmiş değildir. Temel büyüklüktür. Evet, birimi kandela. Sıcaklık temel büyüklüktür, doğru. Ve S I'deki birimi de Kelvin'dir. Bu da doğru gençler. Bu yüzden cevabımız E seçeneği sıcaklık. Dinamometreye asılan bir cisme ait fiziksel nicelik ölçülüyor. Ölçülen fiziksel nicelikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Gençler, dinamometre kuvvet ve ağırlığı ölçmek için kullanılan bir alettir. Bir, vektörel niceliktir. Evet, kuvvet ve ağırlık gençler vektörel niceliktir, yön belirtir. İki, türetilmiş niceliktir. Evet, vektörel niceliklerin tamamı türetilmiş niceliktir.
üç. S I'deki birimi kilogramdır. Yanlış gençler. Ağırlığın S I'deki birimi Newton olmalıydı. Bu yüzden cevabımız bir ve iki. Yukarıda bir, iki, üç ve dört ile gösterilen ölçüm araçlarından hangileri türetilmiş büyüklükleri ölçer? Gençler temel ve türetilmiş olmak üzere ikiye ayırmıştık. Temel büyüklüklerin şifresi kısa muzdu. bir ampermetre, ampermetre akım şiddeti ölçer. Akım şiddeti temel büyüklüktür, türetilmiş değil. iki voltmetre, voltmetre gerilim, potansiyel fark ölçer. Bu türetilmiş büyüklüktür. üç dinamometre, dinamometre gençler bir cismin ağırlığını veya kuvveti ölçer. Kuvvet, ağırlık türetilmiş büyüklüktür. Termometre bir cismin sıcaklığını ölçer. Sıcaklık temel büyüklüktür. Bu yüzden cevabımız iki ve üç olan D seçeneği. Bir iletkenden belirli bir zamanda geçen elektrik yükü miktarı elektrik akımı ile zaman çarpılarak bulunur. Yük miktarı eşittir elektrik akımı çarpı zaman. Yukarıda verilen formülde bir türetilmiş nicelik sayısı, iki skaler nicelik sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? İlk olarak gençler türetilmiş niceliklere bakalım. Temel büyüklüğün şifresi kısa muzdu. Kısa muzda akım ve zaman yer alıyor mu? Evet, yer alıyor. Ancak gençler yük miktarı yer almıyor. Yük miktarı yer almadığına göre yük miktarı türetilmiş niceliktir. Akım ve zaman temel niceliktir. Dolayısıyla türetilmiş nicelik sayısı bir. iki skaler nicelik sayısı yani yön belirtmeyen. Gençler yük miktarı yön belirtmez. Elektrik akımı ve zaman da tabii ki yön belirtmediği için skaler niceliktir. Bu yüzden skaler nicelik sayısı üç olup cevabımız A seçeneği. Son olarak gençler bilim araştırma merkezlerinden bahsedelim. Ö S Y M bununla ilgili şimdiye kadar hiç soru sormadı. Ancak biz yine de bu merkezler hakkında bilgi verelim. Bilimin gelişmesi ve günlük yaşama katkıda bulunması amacıyla bilim insanlarının birlikte çalışma imkanı buldukları ve bilimsel çalışmalarını, buluşlarını, projelerini paylaştıkları merkezlerdir. Şimdi bu merkezlere bakalım. İlk olarak gençler TÜBİTAK, TÜBİTAK Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Türkiye'de bulunan fen bilimleri alanındaki araştırmaları desteklemek, ülkenin bilim ve teknoloji politikalarını belirlemek, popüler bilime olan ilgiyi artırmak, bilimsel olarak ülke kalkınmasını planlama görevini üstlenmiştir. İkinci olarak gençler Türkiye Atom Enerjisi Kurumu, bu eski ismidir. Yeni ismi TENMAK'tır gençler, kısaltılışı Türkiye Enerji Nükleer Maden Araştırma Kurumu'dur. Yine görev olarak benzer özelliklere sahiptir gençler. Nükleer maddelerin bulunup çıkartılması, arıtma, izleme ve işleme işlemlerinin yapılması, tıpta kanser teşhis ve tedavisinde kullanılan cihazlarının kontrol edilmesi gibi görevleri üstlenmektedir. Aselsan Askeri Elektronik Sanayi, öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşmesine yönelik ihtiyaçlara cevap vermek ve bu alandaki teknolojik gelişmelerin takipçisi ve öncüsü olmak için çalışmalar yürütmek, Türkiye'nin teknolojik alanda dışa bağımlılığını azaltmaya yönelik çalışmalar yapmak, milli ve özgün enerji sistem çözümleri üretme görevini üstlenmiştir. Şimdi de yurt dışında bulunan bazı bilimsel araştırma merkezlerinden bahsedelim. Birincisi CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi demek gençler.
Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı olan CERN, İsviçre-Fransa sınırında yer almaktadır. Büyük Hadron çarpıştırıcısında yapılan deneylerde evrenin oluşumunu açıklamak amacıyla atomun yapısı incelenmektedir. CERN'de yapılan deneylerde elde edilen veriler plazma fiziği, elektronik, nanobilim ve bilim teknolojisi gibi alanlarda yeni çalışmaların yapılmasında etkili olmuştur. NASA açılımı Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi. Amerika'da bulunan NASA uzay çalışma programlarını yürütmektedir. İnsanlı ve insansız pek çok uzay programı gerçekleştirmektedir. E S A ise gençler Avrupa Uzay Ajansı'dır. Avrupa'nın uzay programını hazırlamak amacıyla Fransa'da kurulmuştur. E S A'da hazırlanan programlar evren ve dünya hakkındaki bilgileri artırmayı, uydu tabanlı teknolojiler geliştirmeyi ve Avrupa uzay endüstrisindeki gelişmeleri tanıtmayı amaçlamaktadır. Evet, şimdi bir soruda bilimsel araştırma merkezleri ile ilgili soru çözelim. Yukarıdaki görevler aşağıdaki bilimsel araştırma merkezleri ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Türkiye'de uzay ve havacılık bilimi ve teknolojileri ile ilgili bugünün gereklerine uygun şekilde çalışmalar gerçekleştiren bir devlet kuruluşudur. Bu gençler Türkiye Uzay Ajansı'dır. Kısaltılışı TUA'dır. Türkiye'nin savunma ve teknolojide dışa bağımlılığını azaltmayı amaçlayan Aselsan'dır gençler. Türkiye'de fen bilimleri alanında araştırmaları destekleyen TÜBİTAK'tır. Evreni, evrenin oluşumunu anlamaya yardımcı olmaya çalışan Bilimsel Araştırma Merkezi Avrupa Nükleer Ajansı olan CERN'dür. Buna göre gençler cevabımız C seçeneği TENMAK. Evet gençler, fizik bilimine giriş ünitesini işledik. Şimdi gelelim ödevimize. Hız Yayınları T Y T Fizik Soru Bankası'ndan sayfa yedi ile on altı arasını çözebilirsiniz. Evet, bu konuyla ilgili beş tane test bulunmakta gençler. Bunları çözdükten sonra ikinci dersimize geçebiliriz. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin. Bu arada gençler T Y T ile ilgili Hız Akademi'de, Hız Yayınları Lise YouTube kanalında diğer dersleri de izlemeyi unutmayın.